Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kursa gideceğiz. Nasıl olmuş? Güzel olmuş mu ya? Kıyafetlerim de var. Şimdi sizlerle birlikte kursa gideceğiz arkadaşlar. Yani kurs dediğim okulumuzda bir kurs var.
Efendim.
Ee, matematik ve drama gireceğiz. Neden böyle giyindiğimi sorarsanız yirmi üç Nisan değil bugün arkadaşlar. Ve e, pazar günü bugün. E, evet arkadaşlar, şimdi gideceğiz. Çok heyecanlıyım. Orada dört tane öğretmenim var. Matematik ve drama dersi alacağım ama drama olmaz diye düşünüyorum. Çünkü yirmi üç Nisan kutlamasını dramada yaparız. Ama matematik yine olacak. Çantamda matematiğim var. Bu arada çok güzel olmuşum. O yüzden böyle giyindim. Sormanıza gerek yok. Evet arkadaşlar, ben şimdi şoka gireceğim. Burada şok var. Şoktan kendime yiyecek bir şeyler ve süt alacağım. Ondan sonra kursa gideceğiz. Gitmeye başlayacağız. Kursta çok acıktığım için kurs, kurs için bir şeyler alacağız. Sonra da çıkacağız.
Hadi.
Şok, şimdi şokun içerisine giriyorum. İşte böyle bir yer. Evet, şimdi biz buradan bir şeyler alacağız. Atıştırmalık. Evet, alıyorum ben. Evet, alıyoruz. Bir tane brownie alacağım. Böyle bir brownie. Bir tane de şu çizgiden alacağım. Aa, evet, bir tane de içecek alalım.
Bir de içecek bir şey alalım.
Şöyle şeyleri aldım. İçecek reyonuna bakalım neredeymiş.
Arka tarafta.
A- arka tarafta mı görmedim.
Bu tarafta.
Aa, burada da varmış. Aa, şurası biraz dar. Evet.
Sütler burada.
Aa, doğru, süt alacağım. Arkadaşlar şunları hemen şuraya koyuyorum. Unutmayalım. Şöyle kasa bir taraftaymış. Çok küçük ya. Şuradan.
İçin bez bez. Bezleri getir.
Evet arkadaşlar, şimdi ben kursun olduğu yere geldim. Ee, arkadaşlarımı bekleyeceğim. Sonra derse gideceğiz. Sonra bir dört saat sonra annem beni almaya gelecek. Evet arkadaşlar, şimdi ben kursa geldim. Birazdan derse gireceğiz ama önce arkadaşlarımı bekleyeceğim. Arkadaşlarım geldikten sonra hep beraber içeri gireceğiz ve ders işleyeceğiz.